Evet arkadaşlar, ismim Nuri Yıldırır, biyoloji öğretmeniyim. Şimdi on birinci sınıf konusu olan sindirim sistemi dediğimiz bir konuyla konu anlatmamıza devam ediyoruz. Sindirim sistemi başlığı altında anlatacağız. on birinci sınıf konularını anlatacağız önce. Ondan sonra on ikinci sınıf konularına geçiş yapmış olacağız arkadaşlar. Sindirim sisteminde amaç neydi? Sindirim sisteminde amaç alınan besini alınan besini monomer hale getirmekti. Monomer hale getirmek ya da size böyle çıkmayabilir. Soru da bu şekilde karşınıza gelmeyebilir. Alınan besini monomer hale getirmek demeyebilir. Alınan besini alınan besini hücre zarından hücre zarından geçebilecek hale geçebilecek hale getirmektir. Getirmektir sindirimdeki amaç. Eğer ki aldığımız besinler monomere ya da hücre zarından geçebilecek hale gelemezse hücreleri de bunu alamaz ve bu besinlerden yararlanamayız. Aldığımız gibi bu besinleri ne yaparız? Götürür atarız ve besinlerden yararlanamayız arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Tekrar edelim. Burada amaç neymiş? Burada amaç monomer besini monomer hale getirmek veya hücre zarından geçebilecek hale getirmekmiş sindirimde amaç. Peki nedir? Örnek verelim bakın. Proteini alalım. Proteinin monomeri ya da en küçük hali ya da hücre zarından geçebilecek olan haline biz ne diyoruz? Amino asit ismini ne yapıyoruz? Veriyoruz. Bundan sonra A A yazdığım zaman ne oluyor? Amino asit olarak ne yapacağız? Kabul edeceğiz. Ya da nişasta ve glikojeni, nişasta, glikojen gibi polisakkaritleri aldığımız zaman neye parçaladık? Glikoz dediğimiz yapıya parçaladık arkadaşlar. Unutmayalım. Bunlar hücre zarından ne yapamaz? Hücre zarından geçemez. Bunlar hücre zarından geçemez. Monomer olan yapıları hücre zarından ne yapar? Zarından geçer. Eğer ki biz aldığımız besin bu halde kalırsa arkadaşım hücreye geçemeyecek ve biz bunları hücresel solunumda ya da diğer reaksiyonlarda kullanamayacağız arkadaşlar. Bir işimize yaramayacak diyoruz. Sindirim olarak ifade ettiğimizde şu sayfayı şöyle ikiye ayıralım. Sindirim dediğimiz yapıyı ifade ettik, amacı ifade ettik. Şimdi kaça ayırıyoruz? Sindirim dediğimiz kısmı, sindirimi İkiye ayrılır diyoruz. Sindirimi ikiye ayırdık arkadaşlar. Bunun birincisi neydi? Bunun birincisi mekanik ya da diğer ismiyle fiziksel sindirim. Bir diğer ismi ise kimyasal sindirim olmak üzere ne yapacağız? İfade etmiş olacağız. Peki bize sorular daha çok nereden gelecek? Bize sorular burada kimyasal sindirim dediğimiz yapıdan gelecek. Fiziksel sindirimden çok fazla soru karşımıza çıkmayacak. Ama bize sorularda sordular. Kimyasal sindirim demedi. Bir besinin sindirimi dediği zaman biz mekanik sindirimi almadan soruyu çözeceğiz. Çünkü soruları ne yaparız? Eğer mekanik sindirimi de dahil demediği müddetçe, mekanik sindirim de dahil demediği müddetçe hiçbir olayda sindirim diyorsa mekanik sindirimi kabul etmeden soruları çözeceğiz. O zaman birinci olayımız mekanik sindirimle başlayalım. Bir diyelim mekanik ya da diğer ifadeyle fiziksel sindirim dedik arkadaşım. Fiziksel sindirim dedik. Peki nedir bu? Mekanik sindirimde besinin kimyasal yapısı, besinin kimyasal yapısı, besinin kimyasal yapısı değişmez. Bak, en önemli faktörlerden bir tanesi, burada bilmemiz gereken faktörlerden bir tanesi, besinin kimyasal yapısı değişmez arkadaşlar. Örnek verelim. Ne dedik? Kasaba gittik, dedik ki kardeşim bana et ve et seçtik ve bu eti de bana kıyma yap dedik. İşte burada ne yapmış olduk biz? Fiziksel ya da mekanik sindirim yapmış olduk. Ya da fırına gittik, şöyle bir bütün ekmek aldık ve dedik ki kardeşim biz bunu dilimle dedik. Dilimle dediğimiz zaman ne sindirim yapmış olduk? Fiziksel sindirim yapmış olduk. Bize buradan soru çıkacaksa, peki şöyle ifade edeyim. Fiziksel sindirimde amaç ne diye ifade edelim. Fiziksel sindirimde amaç yüzeyi genişletmektir. Yüzeyi genişletmektir diyoruz. Peki niye yüzeyi genişletiyoruz? Biraz sonra anlatacağız. Kimyasal sindirimde ne kullanacağız? Enzim kullanacağız. Yüzeyi de genişletiyorsak enzim reaksiyona, enzim reaksiyona nereden başlıyor? Enzim reaksiyona yüzeyden başlar. Yüzeyden başlar. Peki yüzey alanını arttırdığım zaman enzimin enzimin etkisini enzimin etkisini ne yapmış oldum? Etkisini artırmış oldum.
Olduk arkadaşlar. Mekanik sindirim dediğimiz yapının bize faydası neymiş? Bir daha yazıyorum. Bize faydası yüzeyi genişletmek. Yüzeyi genişlettiği zaman enzim reaksiyona nereden başlıyor demiştik? Yüzeyden başlar. Enzimin etkisini bu şekilde ne yapmış olduk? Biz arttırmış olduk. Peki arkadaşlar, bize buradan soru gelecekse buraya iki yıldızlı bir kısım geldim. Yani buradan soru gelecekse, mekanik sindirimden soru gelecekse bize daha çok neyi soracak? Kırmızıyla yazıyorum. Safra sıvısını ne yapacak arkadaşlar? Soracaklar. Safra sıvısının içerisinde sindirim enzimi sindirim enzimi bulunmaz. Çok karıştırdığımız bir faktördür, unutmayalım. Safra sıvısının içerisinde sindirim enzimi bulunmaz arkadaşlar. Bundan dolayı sindirim enzimi bulunmaz. Bundan dolayı safra sıvısı kimyasal sindirim ne yapmıyor? Kimyasal sindirim yapmaz. Peki safra sıvısı kimyasal sindirim yapmıyorsa ne yapıyordur kardeşim? Safra sıvısı mekanik, yani fiziksel sindirim ne yapıyor? Gerçekleştiriyor. Nasıl yapıyor? Şöyle yapacak. Yağ alıyoruz. Yağ aldık. Safra sıvısı sayesinde, safra sıvısı sayesinde ne yaptık biz? Yağ damlacıklarına dönüştürdük. Yağ damlacıklarına dönüştürdük. Yani ne yapmış olduk? Yağ damlacıklarına dönüştürdüğümüz zaman hemen şuradan bir ok çiziyorum, yukarıya doğru gittim. <coughs> Yüzeyi genişletmiş oldum. Yani biz ne yaptık? Ekmeği dilimler gibi yaptık. Biz ne yaptık? Et parçasını kıyma haline getirir gibi yaptık. Bir daha yazıyorum. Bunun üzerine bir daha ifade edeceğim. Üzerinden bir daha geçiyoruz arkadaşlar. Bize mekanik sindirimle soru gelecekse safra sıvısı karşımıza gelme ihtimalleri diğerlerinden daha fazladır. Bunu bu şekilde bir kare içerisine aldık. Mekanik sindirimi bu şekilde bitirdik. Şimdi gelelim diğer sindirim ve soruların bize çıkabileceği sindirim olarak karşımıza gelecek sorularda en fazla karşımıza gelecek kısım nedir? Kimyasal sindirim diyoruz. Kimyasal sindirim ismi üzerinde ezberlemeyeceğiz. İsmi üzerinde arkadaşım kimyasal sindirim yapacağız. Yani ne yaptık? Mekanik sindirimde hani şunu demiştik ya, besinin kimyasal yapısı değişmez. Burada ne yapıyorum arkadaşlar? Besinin kimyasal yapısı, besinin kimyasal yapısını değiştirdim artık. Kimyasal yapısı değişir.
Kimyasal yapısı değişir. Örnek verelim. Bakın proteini aldım. Proteini aldım. Hop ne yaptım? Amino asit yaptım. Bak ismi üzerinde. Tamam amfoterdir ama biz asit olarak ifade ettik. Asit. Peki protein nedir? Nötr bir maddedir. Bakın ne yaptık? Nötr bir maddeyi asit bir maddeye çevirdik arkadaşlar. Kimyasal yapısını değiştirdik. Ya da yağı aldık. Yağı sindirdik. Yağ asiti, yağ asiti ve arkadaşlar gliserole kadar parçaladık. Bakalım. Yağ da gene nötr bir madde olarak ifade ediyoruz. Aha bakalım bak ne yaptık? Asit bir maddeye çevirdik. Yani bununla bunların arasında nedir arkadaşlar? Yapı olarak bir benzerlik söz konusu değil. Demek ki ne yapıyoruz? Besinin kimyasal yapısını değiştirdik. Şimdi gelelim. Peki kimyasal sindirim bir hidroliz olayıdır. Hidroliz olayıdır. Ne demek istiyorum? Hidrolizden kastımız arkadaşım. Bakın hidroliz sonunda liz varsa parçalama. Neyle parçalamışım ben? Hidro yani suyla parçalamışım. Hidroliz olayıdır. Yani su harcanır diyoruz. Bakın hidroliz olayıdır. Kimyasal sindirimde su harcanır diyeceğiz arkadaşım. Peki devam edelim. Kimyasal sindirimde aynı zamanda ne kullandım? Enzim kullanılır. Enzim kullanılır. Şuraya bir dipnot olarak düşeceğim arkadaşım. Dipnot yazıyorum. Bak not. Enzim kullanılır. Enzimler reaksiyonda. Enzimler reaksiyonda harcanmaz. Unutma. Harcanmaz. En çok karıştırdığımız yapılardan bir tanesidir. Reaksiyonda harcanmaz. Ne yapılır? Kullanılır. Yani reaksiyona girdiği gibi çıkmış olacak arkadaşım. Unutmayalım. Peki şimdi en can alıcı yere geldik. İki tane önemli maddemiz var. Bunları yıldızlı yapacağım arkadaşlar. İki yıldız. Öğrenci olarak en fazla karıştırdığımız faktörler bunlardır. Kimyasal sindirimde A T P üretimi, A T P tüketimi ne yapmaz? Olmaz. Bir daha bak kırmızıyla yazdım, yıldız attım arkadaşım. En çok karıştırdığımız, yan köşe olduğumuz kısımlardan bir tanesidir. Sorularda, soru bankalarında, hatta deneme sorularında bile karşımıza ne yapacak? Çıkacak. Bir daha ifade ediyorum. A T P üretimi, A T P tüketimi olmaz. Bir diğer faktör, gene çift yıldız koyduğum bir faktör arkadaşım. Oksijen gibi, karbondioksit gibi, N H üç gibi gaz çıkışı, Gaz çıkışı ne yapmaz? Gaz çıkışı olmaz. Evet, burada bizim en çok karşımıza çıkacak, en çok bizi şaşırtacak faktörler nelerdir? A T P üretimi, A T P tüketimi olmaz. Oksijen, karbondioksit, N H üç gaz gibi gaz çıkışı olmayacak. Bizi en çok şaşıracağımız, en çok yan köşe olacağımız kısım arkadaşlar bu iki maddedir. Bunları üzerine ne yaptım? Kırmızı kalemle çizmiş oldum. Peki kimyasal sindirimin gerçekleştiği yere bakarak sınıflandırmaya çalışırsak hemen yazalım. Kimyasal sindirim dediğimizde biz bunu kaç ayırıyoruz kimyasal sindirimi? İki parçada işleyeceğiz. Bunun birincisi hücre dışı sindirim, bir diğeri hücre içi sindirim olmak üzere iki kısımda inceleyeceğiz. O zaman hemen şuradan bir ok çizelim. Önce biz hücre içi sindirimi bir anlatalım. Nedir hücre içi sindirim? Kimler yapıyormuş? Hücre içi sindirimi gerçekleştiren canlılar kimlerdir? Genelde tek hücreli canlılar olacak. Amip, öglena, paramesyum gibi, paramesyum gibi canlılar hücre içi sindirim yapacak. Peki insan hücrelerinde, insan hücrelerinde hücre içi sindirim gerçekleştiren hücrelerimiz var mı? Evet. Nedir bunların ismi? Makrofaj hücrelerimiz var. Makrofaj hücreleri var. Ne yapıyor? Eğer dokuya mikrop girmişse bu makrofaj hücreleri dokudaki o mikrobu ya da hastalık etkenini ne yapacak arkadaşlar? Endositozla hücre içerisine alıp yok edecekler arkadaşım. Hücre içi sindirimde en önemli faktör, soru çıkarsa bu çıkacak. Bunu gene kırmızıyla yazıyorum. Nedir bu arkadaşım? Burada hücre içi sindirimde lizozom organeli, lizozom organeli faaliyeti vardır diyeceğim. Lizozom organeli faaliyeti vardır dedim. Burada da karşımıza çıkacaksa en önemli faktör burada nedir? Hücre içi sindirimi gerçekleştiren organel olarak soruyorsa bize lizozom ifade edeceğiz. Peki biz ne yazdık? Şimdi şöyle bir soru soracağım arkadaşlar. Diyeceğim ki lizozom sindirim yaparken sindirim yaparken A T P harcar mı diye bir soru sordum. Peki ne diyeceğiz biz buna? Lizozom fa organeli faaliyet yaparken, sindirim yaparken A T P harcar mı diyoruz. Biz ne demiştik arkadaşlar biraz önce? Sindirimde A T P üretimi ve tüketimi olmaz. Dolayısıyla lizozom organeli de sindirim yaptığına göre ne diyeceğim? Sindirim yaparken A T P harcamaz. Aynı zamanda A T P üretmez diyeceğiz. Bizim soru bankalarında en çok karıştıracağımız yapılardan bir tanesi de arkadaşım nedir? Budur. Bir daha yazıyorum. A T P harcamayacak, lizozom faaliyet yaparken aynı zamanda A T P'de ne yapmayacak? Üretmeyecek arkadaşlar. Demek ki endositoz yapan hücrelerde Endositoz yapan hücrelerde hücreye alınan büyük moleküllü besinleri parçalayan organel diye sorduğumuz zaman nedir? Lizozom organelidir. Peki bu lizozom organeli bu işi yaparken A T P harcar mı diye sorduğumuzda A T P ne harcar ne de A T P üretir diyeceğiz. Hücre içi sindirimde bizim bilmemiz gereken en önemli faktör bu üzerine kırmızı kalemle çizdiğim yapılardır arkadaşlar. Unutmayalım. Şimdi gelelim hücre dışı sindirim diyeceğim. Hücre dışı hücre dışı sindirim derim. Hücre kağıdımızı şöyle ikiye böldük. Hücre dışı sindirim. Kim yapıyor hücre dışı sindirimi? Kim yapar? Bütün omurgalı canlılar. Bütün omurgalı canlılar. Bütün omurgalı canlılar hücre dışı sindirim yapıyor. Bu önemli bir madde çünkü aşağıdaki olaylardan hangisi bütün omurgalılarda ortaktır diye deneme soruları ve soru bankasında sorular karşınıza çıkacak. Bütün omurgalı canlılar hücre dışı sindirim yapacak virgül. Peki başka kim? Bazı omurgasızlar. Bunu bize pek fazla sormayacaklar. Bazı omurgasız canlılar diyeceğiz. Burası önemli. Saprofit canlılar. Saprofit canlılar. Buraya bir ek, biraz bir şeyler yazalım arkadaşlar. Nedir saprofit dediğim canlılar? Ne iş yapacak? Ona bir bakalım. Kimler saprofittir? Bazı bakteriler. Bu sorular karşımıza çıkacak soru bankalarında ve denemelerde. Bazı bakteriler, Bu bakteriler ne oluyor? Prokaryot. Demek ki prokaryot canlılar içerisinde saprofit beslenen canlılar varmış. Devam ediyorum. Cıvık mantarlar. Peki biz bu cıvık mantarları hangi alem içerisinde işleyeceğiz? Protista alemi içerisinde ne yapacağız arkadaşım? İşleyeceğiz. Geliyorum. Bu bizim marketlerden aldığımız arkadaşlar besin olarak kullandığımız neler var? Şapkalı mantar dediğimiz yapılar var. Ve mantarlar da ne yapıyormuş? Saprofit yaşıyormuş. Şu tip sorular karşımıza çıkacak. Bir daha ifade ediyorum. Saprofit canlılar içerisinde prokaryot olanları da var. E bunlar da arkadaşlar nedir? Ökaryot, ökaryot olanları da nedir arkadaşlar? Var. Devam edelim örneklerimize. Başka, başka kimler arkadaşlar? Böcekçil bitkiler. Böcekçil bitkiler diyoruz. Bu böcekçil bitkiler de hücre dışı sindirim yapacak. Buna biraz ne yapalım? Dipnot düşüle, düşelim. Nedir? Böcekçil bitkiler ne yapıyor? Böcekçil bitkiler hem ototrof, hem ototrof, hem heterotrof beslenir. Hem ototrof hem heterotrof ne yapıyorlar arkadaşlar? Beslenir. Ototrofluk nereden gelir? Ototrofluk kendi besini kendisi üretir. Fotosentez yapacak. Heterotrofluk nedir? Evet, böcekleri yakalayacak arkadaşlar. O böcekleri sindirerek amino asitlerinden yararlanacak. Bir daha tekrar, hem ototrof hem heterotrof beslenen canlılar böcekçi bitkiler. Peki nerede yaşıyorlar bunlar? Azotça fakir, azotça fakir topraklarda yaşar. Azotça fakir topraklarda yaşar arkadaşlar. Ama bunlar adaptasyonlardır. Bu yazdığım faktörler ve yazacağım faktörler adaptasyondur. Sen böcekçil bitkiyi azotça zengin bir toprağa göndersen bu özelliklerinden vazgeçmeyecek arkadaşlar. Unutmayalım. Peki böceği yakalar. Böceği yakalar ve sadece böceği yakalar ve sadece proteinlerini sindirir. Proteinlerini sindirir arkadaşım. Demek ki şöyle bir soru karşımıza çıktığı zaman ne diyeceğiz? Böcekçil bitkiler tamam hücre dışı sindirim, hücre dışı sindirim yapıyor, dışarıya enzim salgılıyor. Peki bu enzimler neyi sindiriyor? Hangileri sindirir diye soru gelirse proteinleri sindirecek arkadaşlar. Unutma. Peki proteinleri sindirdi. Proteinlerin monomeri neydi arkadaşım? Proteinin monomeri amino asit. He, Dikkat edelim. Demek ki azot ihtiyacını böcekçil bitki azot ihtiyacını nasıl karşılıyormuş? Topraktan değil, yakalamış olduğu böceklerin proteinlerini sindirerek amino asit olarak karşılıyormuş arkadaşlar. Unutmayacağız. Hücre dışı sindirim, hücre dışı sindirim, şuraya bir dipnot yazayım. Hücre dışı sindirim not olarak yazdım. Hücre dışı sindirim hücre içi sindirime göre sindirime göre daha gelişmiştir diyoruz. Daha gelişmiştir diyoruz. Bu şekilde sindirim çeşitlerini ne yapmış olduk? Bitirmiş olduk. Şöyle bir özet yapalım arkadaşlar. Ne yaptık biz? Sindirimin amacını açıkladık. Neydi sindirimin amacı? Aldığımız besinleri monomer hale getirmek ya da hücre zarından geçebilecek hale getirmekti. Peki biz sindirimi kaç ayırdık? İkiye ayırdık. Neydi? Biri mekanik sindirim, bir diğeri ise kimyasal sindirim idi. Mekanik sindirimde ne yapıyorduk? Besinin kimyasal yapısını değiştirmiyor. Sadece yüzeyini genişletiyorduk. Yüzeyi genişlediği zaman arkadaşlar enzimatik reaksiyonları ne yapıyorduk? Daha da hızlandırmış oluyorduk. Kimyasal sindirime baktığımız zaman burada en önemli faktör enzim kullanıyorduk, su harcıyorduk, besinin kimyasal yapısı değişiyordu. Bak bak bunu unutmayacağız arkadaşım. A T P üretimi tüketimi olmaz. N H üç gibi, oksijen gibi, karbondioksit gibi gaz çıkışı ne yapmıyormuş? Olmuyormuş arkadaşlar. Burası bize çok karşımıza çıkacak faktörlerdir. Unutmayalım. Peki gerçekleştiği yere göre kaç ayıracağız biz kimyasal sindirimi? İkiye. Hücre içi sindirim ve hücre dışı sindirim olmak üzere ayırdık. Hücre içi sindirimde, hücre içi sindirimde hangi organel faaliyet gösteriyordu? Lizozom organeli faaliyet gösteriyordu. Hücre dışı sindirim kimlerde gerçekleşiyordu? Burası bak önemli. Bütün omurgalı canlılarda gerçekleşiyor. Bazı omurgasızlarda saprofit canlılar önemli. Böcekçil bitkilerde gerçekleşiyordu dedik arkadaşlar. Bu özeti yaptıktan sonra diğer videomuzla dersimize devam edeceğiz.